Stres çok var. Çıkıyorsun iş yerinden başka bir yere gitmen lazım arkadaşlarla buluşmak için. Bazen stresli yani, zor oluyor. Ama neyse burada kalmayı severim yani. Başka bir yere şimdi gidemiyorum yani. İstanbul'da ayrılmak istemiyorum kesinlikle.
Hiç düşünmüyorsun şimdi.
Şimdilik hiç kesinlikle düşünmem. Çok...
Tabii sen ilk geldiğinde böyle Beşiktaş'a gelmişsin ilk geldiğin gün.
Aha, evet.
Şimdi de çok iyi hatırlıyorum diyorsun ve o denize, manzaralara aşık oldum diyorsun ama hani manzara, güzellik bu kadar uzun sene yaşamaya yetmiyor.
Evet. Tabii ki yetmiyor.
Seni kesinlikle Türkiye'den gitmeyeceğim, burada yaşamak istiyorum dedirten şeyleri nedir onun dışında?
Bilmiyorum, bazen işte İtalya en son gittiğim zaman işte İtalya'da olurken yabancı gibi hissediyordum.
Hmm.
Memleketim olduğu halde yabancı gibi hissediyordum. Burada da bir şekilde yabancıyım. Ama işte burada bütün bulduğum arkadaşlarla vakit geçirmek, onlarla beraber benim yaptığım iş, benim işte yapmak istediğim işler, istediğim şeyler bana işte güzel geliyor, zevk alıyorum onlardan. O yüzden aslında öyle güzel arkadaşlarım var ki benim yanımdaki, işte bazen zorluk çektiğim zaman da onlarla beraber olduğum için çok iyi hissediyorum yani gerçekten.
Hmm. Ne kadar güzel. Burada güzel arkadaşları bulmuşsun.
Çok güzel arkadaşlarım var. Öyle masum, hassas, kibar arkadaşlarım var çok da. Ve onlarla herhangi bir zorluk çekersem de eğer, onlar yanımda olduğu için işte ailem gibi hissediyorum onları. O yüzden hiçbir sorun olmuyor aslında. Öyle büyük bir zorluk hiç çekmedim İstanbul'da yaşarken.
Hmm.
Hep çok iyi, çünkü çok iyi arkadaşım var gerçekten.
Çok güzel.
Türkler, ben Türkleri çok severim, ne yapacağım?
<laughs> Çok güzel gerçekten. Peki sen burada yaşarken biraz hani İtalya'ya döndüğünde yabancılık çekiyorum dedin.
Evet.
Burada yaşamakla beraber senin içinde bir değişiklik olduğunu hissediyor musun? Mesela ben İtalya'dayken böyleydim de buraya geldim. Burada yaşadım, ben böyle değiştim dediğin şeyler var mı?
Tabii işte mesela İtalya giderken annemi gördüm. Annemi beni görünce şey dedi, sen artık İtalyan değil misin, sen Türk mü oldun?
Aa.
İşte bir de bütün Türk arkadaşlarım bana artık İskender, benim ismim Alessandro ama Türkçesini İskender.
<laughs> Hı hı. Evet.
İşte herkes bana İskender diyor.
Öyle mi?
Bir de hala hatırlıyorum da ilk geldiğimde bir İskender kebabı yemeye gittik işte.
<laughs> Hı.
Garson geldi bana şey dedi, sen kendini mi yiyorsun yani İskender çünkü <laughs> İskender kebabı var ya, ben öyle bilmiyordum.
Hı.
Öyle bana şey dedi, tereyağlı mısın, tereyağsız mısın, yoğurtlu musun falan. Ben o zaman da çok eğleniyordum.
<laughs>
İşte evet, Her yere gittiğim her yere işte benim İtalyan olduğumu zannetmiyorlar. Yani Türk olduğumu zannediyorlar. Bazen İtalyan olduğumu söylediğimde inanmıyorlar bana insanlara.
Hı. Bu senin hoşuna gidiyor mu?
Türkleştim yani. Hoşuma çok gidiyor yani öyle. Çünkü demek ki bir şekilde Türklere benzetmeye başladım yani. Demek ki entegrasyon oldu onlarla bir şekilde.
Hı.
Ve daha bunu güzel bir şey.
Peki annen sen Türk oldun demiş.
<laughs> Evet.
Nelerini görüp böyle söylemiş? Annene göre mesela neler değişmiş sende?
Mesela ben işte evde yaptığımız gibi biz işte İtalya'da hep sadece kahve içiyoruz yani.
Hı.
Bizde çay kültürümüz yok.
Hı.
İşte İtalya'dayken kahve içemem, çay istiyorum. O zaman annemden çay istiyorum ve çay istediğimde şey diyor.
Hı.
Ama biz sen önce hiç çay içmiyordun ki şimdi çay mı içmeye başladın yani.
Ah, hiç içmiyor muydun?
Öyle. Ya önceden hiç içmiyordum. İşte çay içmek süper bir şey.
İyi, içerim o zaman. <laughs>
Che poi non tornano, potremmo perderci.
Onlara hani demiştin ya, ben de gelmeden önce çok Arabik, egzotik, otantik öyle bir ülke olduğunu, oryantalizm, onları düşünüyordum.
Aha. Aha.
Aslında öyle değil, öyle bir yer de var ama öyle olmadığı yerlerde gördüm diyorsun.
Değil.
Sen İtalya'daki ailene, arkadaşına Türkiye'yi anlatırken nasıl anlatıyorsun? Nasıl sıfatları kullanıyorsun?
Öyle mesela şey diyorum, birkaç arkadaşlarım eskiden artık çünkü olmuyor. İşte İstanbul'a gelmekten çok korkuyordu.
Hmm.
Ben İstanbul'a mı geleyim? Hayır, korkuyorum yani.
Neden korkuyormuş?
Korkuyorlar da çünkü şey bazen mesela Avrupa'daki televizyonlardan verdiği imajlar güzel değil bazen yani.
Hmm, hmm,
Şuna katılıyorum. Bu da çok kötü bir şey. Ben de aynı fikirde değilim de.
hmm,
Ama işte onlara geldikten sonra ben hep onlara şey dedim. Bakın ki Türkiye'deki insanlar bizden daha çok Avrupalı. İşte daha çok öyle modernist, ileriye bakan insanlar var.
hmm, hı hı,
O yüzden Türkiye'ye gelin çekinmeden. Zaten bütün İstanbul'a gelen arkadaşlarım İstanbul'a aşık oldular.
hmm,
Hep dönüyorlar yani. Evimde hep çok misafir var ya çünkü çok arkadaşlarımız geliyor.
hmm.
Diğer farklı ülkelerden, Avusturya'dan, Fransa'dan, İspanya'dan çok arkadaşımız var çünkü. Öyle.
Senin mesela evinde de gördüm, arkadaşlarını da çok eğleniyorsun. Arkadaşlarına her zaman kapı açık. Bu da Türk insanlara çok benzettim.
Evet.
Çünkü Türk insanları gerçekten misafir ağırlamayı çok seviyorlar.
Evet.
Bir de hani şey yapmıyorlar. Misafirleri dışarıdan geldi diye benim çok sevdiğim bir özellik bu. Poz vermiyorlar.
Aha.
Gerçekten olduğu gibi kabul edin diyor. Ama siz de olduğu gibi kabul edin.
Evet.
Hani yemek azsa ama onu paylaşırım, şey yaparım.
Evet, beraber paylaşıyoruz.
Sen galiba öyle bir Sende de öyle bir karakterin olduğu için buraya çok çabuk uyumu sağladın diye düşünüyorum.
Evet. Evet işte yani bir şekilde biz benziyoruz da ama mesela İtalya'da artık bu misafirperverliğini kaybetmek üzereyiz yani böyle bir şey yok. İse Türkiye'de çok var.
Hı.
Ege, Akdeniz'e giderken bazen yoksul ailelerle karşılaştım ben.
Hı hı.
Ama onlarla onların olduğu yemekleri paylaştık yani.
Onlar da elinden geleni yapıyorlar.
Şuna kesinlikle buna ben mesela heyecanlanıyorum gerçekten yani. Öyle bir şey başka bir ülkede şimdiye kadar görmedim hayatımda.
Çok güvenilir. <laughs> Gayet de sadık bir insan tabii ki de. Ve de çok güzel bir ortak özelliğimiz var onunla. Mesela üzgün olsa bile kesinlikle neşeyle davranıyor dışarı. Neşesini dışarı yansıtıyor. Üzgün göremezsiniz onu. Sahte bir <laughs> neşe olsa da üstünde bazen üzgün de olsa hiç sallamıyor hayatı. Ve özgürlük, kesinlikle özgürlüğüne acayip düşkün. Ben de ondan bu felsefeyi öğrendim kesinlikle. <laughs>
Türkiye'deki insanlar da mesela sen öyle diyorsun, İtalya'da artık kaybetmek üzere.
Evet.
Türkiye'deki insanlar da bazen bunu söyler. Biz çok güzel şeylere sahibiz ama bazı şeyleri kaybetmek üzere diyorlar.
Evet, öyle.
Ama biz tabii yabancı olarak bize hala var gibi geliyor. Bir de bunu kaybetmelerini istemiyoruz.
Evet.
Sen bu konuda ne düşünüyorsun? Mesela 3 sene içinde ya da bu 8 sene içinde Türkiye ile olan ilişkileri içinde bazı şeyleri değişti mi Türkiye?
Çok değişti. Gerçekten çok değişti. Yani ben ilk geldiğimde 8 yıl önce bugüne kadar Türkiye gerçekten çok değişti. Hızla ve hızlı bir şekilde gelecek zamana düşünüyor ve işte ileriye çok gitti yani.
Hı. Hı.
Daha İstanbul zaten kocaman bir şehir.
Hı hı.
Burada bazen yaşamak stresi olduğu için bu misafirperverliğini doğru da kaybediyor.
Hı.
O yüzden ben ve sen işte doğuya gidebiliriz yani. Öyle birazdan <laughs> uzaklaşabiliriz. Ama böyle bir şey İstanbul'da olmayacak bence. İşte ama doğru bir şekilde burada da kaybediliyor.
Hı. Hı, bir şekilde kaybediliyor ama kalacak mı diyorsun, hani olmayacak diyorsun.
Evet. Kalacak tabii ki işte.
Tamamen kaybetmeyecek, merak etmiyorsun yani, korkmuyorsun.
İşte <laughs> evet, ben kaybetmeyeceğim ve işte bütün çevrendeki insanlar öyle yani misafirperverliği düşkün. O yüzden işte öyle bir korkum yok.
Korku yok diyorsun ve sevdiğin Türkiye böyle kalacak diye eminsin yani.
Bu yok. Şimdilik eminim yani. En azından 5, 6, 7 yıl gibi işte daha fazla kalmak istiyorum yani.
Alessandro Grieco başta egzotizme ve oryantalizme olan merakından başladığı Türkoloji eğitimine artık farklı bir duyguyla devam etmek istiyor. Burada yaşarken tanıştığı insanlar, Napoli'deki üniversitede Türkoloji okurken kitapları karşısında hayal ettiği Türklerden çok farklıydı. Sıcak, masum, arkadaşı canlısı insanlar yabancı ülkede yaşarken karşılaşabileceği zorluklarını Alessandro'ya hissettirmedi bile.
Bu kadar Türkiye'yi ve İstanbul'u seveni görünce bu şehre bazen haksızlık ettiğimi düşünüyorum. Evet, güler yüzle bazen de biraz utanarak biz yabancılara yardım elini uzatan Türk insanlar olduğu sürece hiç merak etmemem lazım. Alessandro'ya bunu sorduğumda o çok emin konuştu. Türkiye ne kadar modernleşse de hep böyle sıcak bir ülke olarak kalacak. Çünkü burada bu insanlar yaşıyor.
Senza pratiche sperimentare.